Merhaba arkadaşlar, bugün yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün koyun eti yiyeceğiz. Ay pardon. Ee, M kanalımıza hoş geldiniz. Ben bugün bir dinozor aldım. Herkes bana elli kiloluk bir dinozor alma dedi ama ben hiç aldırmadım. Aldım. Ve artık onu çok eğittim. Onun yaptıklarının aynısını yapabiliyorum. Bakın. Me. Evet arkadaşlar, şu an dinozorun boynunu görüyoruz. Arkaya doğru bu ne yapıyorsa artık. M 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 M. Evet arkadaşlar, şu an ormandayız ve dinozoru ormana getirdim. Çok kontrolsüz olduğu için ormandayız şu an. Kirpiler, mantarlar, ayılar, zürafalar, filler, arılar falan var arkadaşlar. Tabii siz e, arıları göremiyorsunuz. Çünkü yukarıdalar biraz, filler de öyle. Şimdi dinozoru doğaya getirdim. Eğiteceğim burada, biraz eğitmeye çalışacağım. Hadi bakalım birlikte eğitmeye çalışalım. Au, au. Evet arkadaşlar, şu an taşa değdi dinozor. Me. Me. Evet arkadaşlar, bana gelmeyi öğrettim. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Bana geldi dinozorum. <laughs> Bakın, dinozor bana geldi ve mutlu oldu. Şimdi sinirlendi biraz. Geğirdi arkadaşlar. <laughs> Geğirdi. <laughs> Geğirdi. Ve yapıyor. Grrrr. Ve arkadaşlar şu an kontrolden çıktı. Kontrolden çıktı arkadaşlar. Ne? <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdilik güle güle.